yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz ikide İstanbul'da dünyaya geliyorsun. Baba tarafın Balkanlardan göç etmeye zorlanmış bir aile. Baban esnaf, annen ev hanımı. Ekonomik olarak çok iyi olmayan şartlarda kıt kanaat geçinmeye çalışan çekirdek bir ailesiniz. Sen daha çok ufak yaşlardayken baban vefat ediyor. O kadar küçüksün ki ne olduğunu anlayacak yaşta değilsin. Evde bir kalabalık var, insanlar ağlıyor. O kalabalığın içerisinde gözlerin belki babanı arıyor. Herkes var, bir tek o yok. Belki daha çok küçüksün ölümle yüzleşmek için ama bana biraz içinde olduğun kalabalığı anlatabilir misin? O kalabalığı ne görüyorsun, ne hissediyorsun? Babanın taziyesine gelmiş olan o insanlara bakarken, o küçücük yaşında.
Pek bir şey anladığımı sanmıyorum. Ee, gözlerim babamı arıyor tabii. Büyük bir üzüntü dalgası var evde ama o yaşta çok anlayamıyorum. Yani fa- fark etmiyorum içinde bulunduğum durumu. Daha sonra anlayacağım sanırım.
Ama bab- daha sonra anlayacaksın. Orada babanı görememekle birlikte şöyle bir şey gelişiyor olabilir mi? Bir his, bir duygu arıyor musun mesela güvende olmak gibi, güvende hissetmek ihtiyacı, güven ihtiyacı falan öyle bir şey o yaşta olur mu sence?
Olur. E, babamla olan ilişkim ve annemle olan ilişkim arasında bir e, ayrım olduğu zaman eğer babama e, güven duygusunu babamdan almış ve e, onunla şekillenmişsem kendimi ama dediğim gibi daha sonrasında anlayacağımı zannediyorum. O anda daha anlamıyorum. Ama daha sonradan eğer babacı biri olarak büyümüşsem güven duygumu kaybedebilirim hayata karşı.
Gel zaman git zaman baba yokluğu, manevi yoksunluğun yanında maddi problemler de başlıyor. Bu sırada sen de ilkokul çağına geliyorsun, zeki bir kızsın. Daha okula gitmeden okumayı yazmayı kendi kendine öğreniyorsun. Ancak ilkokul sıralarında oturmak maddi zorluklardan dolayı kimi zaman hayal oluyor senin için. Ee, İstanbul'da farklı okullarda okuduktan sonra bin dokuz yüz kırk altıda on dört yaşında Yalova'da bir köyün ilkokulundan nihayet mezun oluyorsun, ilkokulu bitiyorsun, bitiriyorsun. Sadece okumak istiyorsun. Bir yandan da yokluk, annenle birlikte mücadeleye devam ediyorsunuz. Yoklukla mücadeleye devam ediyorsunuz. Artık hayatı daha iyi yorumlayacak yaştasın. Ee, bir de kız çocuğu olduğunu düşünülürse. Tam da bu noktada sormak istiyorum. Hayatı nasıl yorumluyorsun? on dört yaşında annenle birlikte e, zaman zaman okuldan mahrum kalarak ancak on dört yaşında ilkokulu bitirerek buraya kadar geldin. Nasıl vaziyet?
Okuma odaklıyım her şeyden önce. Ee, o, okumak istiyorum. Ee, ama babamın yokluğu içimde e, çok derin bir karanlık. Yalnız hissediyorum annemle birlikte hayata e, mücadele e, konusunda kendimi e, o sırada yeterli bulmuyorum. Okumanın bana bu yolda e, imkan sağlayacağını ve bana destek olacağını düşünüyorum.
Kurtarıcı bir şey olduğunu. Sence devam edebilecek misin okula?
İstiyorum.
Bu ancak annenin çabasıyla olacak bir şey galiba, değil mi şu aşamada?
İstiyorum.
Hmm. Maalesef annen, annenden okumanı teşvik edecek bir destek alamıyorsun ama diğer taraftan okula gidemesen de bulduğun her kitabı, gazeteyi, dergiyi okumak için fırsat kolluyorsun. Hatta yolda yürürken dahi okumaktan sağa sola çarptığın olur. O zamanlar e, insanlardan en çok duyduğun söz, kızım git başka yerde oku e, oluyor. Demek ki ayak altında da dolaşıyorsun. Okumaya olan ilgin seni sanata yönlendiriyor. Kadıköy Devlet Konservatuarı sınavlarına girerek eğitimine devam ediyorsun. Ancak hayat şartları yine el vermiyor. Yoğun ders saatleri, eve gidiş saatlerindeki gecikmeler yüzünden annenle sürekli tartışınca okulu yine bırakmak zorunda kalıyorsun. Ee, annenin seni desteklememesi çaresizliğe mi götürüyor seni yoksa hırslandırıyor mu? Kabuğunu kırmak için ne yapmak lazım?
Mücadeleye başladığım zaman olarak görüyorum onu. Ee, ergenlik.
Ergenlik çünkü zaten.
Ee, önce o sultadan kurtulmaya çalışıyorum. Ee, hayatla mücadele etme konusunda kendime daha çok güveniyorum. Güvenmem lazım geldiğini düşünüyorum.
Annenle ters düşmeye bile razı mısın?
E, razıyım.
Razıyım. Çünkü seni okumak kurtarır, öyle düşünüyorsun, öyle mi?
Kesinlikle başından beri öyle düşünüyorum. Evet.
Okumaya olan aşkın sanata yakın durma refleksin devam ediyor. Bir süre e, resimle haşır neşir olsan da sonunda yönün, e, yönünü oyunculuğa çevirmeyi tercih ediyorsun. Her fırsatı değerlendiriyorsun. on sekiz yaşındayken Muhsin Ertuğrul'un İstanbul'da kurduğu küçük sahnede oyunculuk dersleri almaya başlıyorsun. Ancak okuma aşkın hiç bitmiyor. Bir yandan resim ve oyunculukla ilgilenirken bir gün kalemi eline alıyorsun ve yazmaya başlıyorsun. Artık e, sanata olan merakın ve aşkının farkındalığı üst düzeyde. Sen artık ne istediğini biliyorsun. Oyunculuk dersleri de aldın. Oyuncu olmak yerine daha konforlu bir hayat gibi görünüyor. Niye yaz, seni yazmaya iten ne oldu acaba?
Birbirini besleyen şeyler olduğunu düşünüyorum. Belki günün birinde yazdığım bir şeye oynayabilirim diye düşünüyorum.
Hmm. Hmm.
Ben özetle böyle düşünüyorum.
Farklı disiplinlere merakım var. Ve enerjin de var maşallah.
Kesinlikle, kesinlikle.
Eline aldığın kalemi hiç bırakmıyorsun. Erken yaşta baba kaybı, eğitimde annenden destek görememen, maddi imkansızlıklara rağmen ayakta kalma çaban, karamsarlık ve çaresizlik duygunu ötelemene sebep oluyor. Yani ona izin vermiyorsun neredeyse. Mücadeleyi hiç bırakmıyorsun ve yirmi dört yaşına geldiğinde ilk kez yazdığın bir hikayen Edebiyat Dergisi'nde yayınlanıyor. yirmi dört yaşında. Yıllarca ver, e, verdiğin önce okuma sonra da yazma mücadelesi ilk meyvesini verdi diyebiliriz. Dergide yazını görünce, yani şöyle eline alıp bakınca ne hissettin?
İnanılmaz mutlu oldum. Başardığımı hissettim.
Biraz açar mısın?
Yani, e, marifet iltifata tabidir. E, iltifat o işte. E, yayınlanması, evet.
Yayınlanması değil mi? Evet. Çünkü o bir yayın kurulunun şeyinden geçiyor, okumasından geçiyor filan ve yayınlanmaya değer bunu.
Hmm.
Çok heyecan verici bir şey herhalde.
Son derece.
Artık sanata olan aşkın bu şeyle birlikte ete kemiğe bürünüyor. Hızla sanat çevresine girip çıkan ve ilgi gören birine dönüşüyorsun. Sosyal çevren bu anlamda kalabalıklaşıyor. Bir gün karşına yine senin gibi sanata ilgi duyan bir adam çıkıyor. İlk görüşte aşık oluyorsun. Çok keyifli sohbetleriniz oluyor. Aşkınız tutkulu bir ilişkiye dönüşüyor. yirmi altı yaşında bu beyefendiyle evleniyorsun. O da yazma çizme işleriyle uğraşıyor. Kendisi iyi bir karikatürist. Ailesi de çok tanınan birisi. Sen de e, sanat çevresinde ilgi görüyorsun. Şimdi ünlü bir eşin ve soyadın da var. Bilinen bir soyadın da var. Bunca yıl yalnızlık, tek başına hayata karşı verdiğin mücadele, hayatına birini almak korkutmadı mı seni?
Korkutmadı. Babamdan sonra bir güven duygusu, sığınacağım bir liman, o paylaşımlarımla e, çoğalabileceğim bir insan. E, evet.
Anlayabilecek, meşgul olabilecek, paylaşabilecek birisi.
Hı hı. Üstelik sanat dünyasında, karikatürde bir sanat.
E tabii. Şanslı bir evlilik gibi görünüyor değil mi?
Hı.
Peki aşk, aşkı tanımlayabiliyor musun? Aşk yaşadığın için mi evlilik, yani aşk yaşadığın için mi evlilik kararı aldın, yoksa çok küçük yaşlarda baba kaybından doğan belki aidiyet duygusunu mu tamamlıyor bu evlilik?
İşte biraz önce onu da söyledim ya, içinde güven duygusu barındıran ve yani başını omzuna koyabileceğin biri olması, onu acayip destekleyen bir durum.
İşte o yüzden.
Öyle hissettiriyor yani.
Hı. Mutlu giden bir evliliğim var, bir de kız evladınız oluyor. Kızın bir yandan da senin çocukluğun aslında. Yaşayamadığın çocukluğu ona sunmak için hayaller kuruyorsun. E, ancak çok geçmeden evliliğinizde pürüzler başlıyor. E, pek anlaşamamaya e, başlıyorsunuz. Bir gün sessizce boşanıyorsunuz. E, boşandıktan sonra ise eserlerinde artık soy ismi kullanmıyorsun.
Hı hı.
Sadece adın var. Ayakları üzerinde, kendi ayakları üzerinde duran bir kadın olarak kolay yolu tercih etmiyorsun. Ünlü bir soyadını taşımaktan ziyade bütün eserlerinde ismini kullanmayı tercih ediyorsun. Kendi emeğin ve kendi gücünle eserlerini duyurmak istiyorsun. Peki ayrılık sana hüznü mü yoksa özgürlüğü mü getirdi?
Yani içinde hüzün barındıran bir özgürlük ama ağırlıklı olarak özgürlük duygusu, evet.
İkisi de diyorsun. Neden?
Yolunda gitmeyen bir şeyi devam ettirmek, yani kendi hayat yolunda tökezlemene neden olur. E, ağırlıklı olarak bu yüzden olduğunu düşünebiliriz bunun.
Biraz kendinden de uzaklaşmak oluyor değil mi? İstemediği bir şeyi sürdürmek insanın.
E, tabiatıyla tabii.
E, kendine saygısını da zedeleyecek bir şey belki.
İlla ki öyle ve özgürlük duygum ağır basıyor.
Özgürlük duygusu ağır basıyor. Evet, yani iyi bitmeyen bir şey belki insanda hüzün, sıkıntı yaratabilir ama bir yandan da burada ciddi bir özgürleşme var.
Eserlerinde hem eski eşinin hem de kendi soyadını kullanmamanın sebebi ne peki? Ne kendi soyadını kullanıyorsun ne e, eşinin soyadını kullanıyorsun. Sadece adını kullanıyorsun.
Çok güzel bir adım var çünkü.
<laughs> Sabredemedin değil mi? Peki, yaklaştık ama bitireceğim şimdi. Bir, <laughs> bir kadın olarak hep tek başına var olmaya çabalıyorsun. Hikayelerinin baş, baş kahramanları da senin gibi zor hayatlara sahip ve sürekli mücadele etmesi gereken kadınlar. Ayrıca yoksullukla baş etmeye çalışan insanlar ve bir yere ait olamayan göçmenler hakkında yazıyorsun sıkça. Edebiyat dünyasında okurlarınla buluşman belki de kolay yolu seçmediğin için biraz ilerleyen yaşlarda mümkün olabiliyor. En önemli eserin bin dokuz yüz yetmiş bir yılında sen otuz dokuz yaşındayken e, hayata geçiyor, yayınlanıyor. Hikayelerin bir nefeste okunuyor, edebiyat ve okur çevresinde etkileyici bir iz bırakıyorsun. Kaleme aldığın konular o kadar gerçek ki okuyucu kendini bir anda olayın odak noktasında buluyor. Son soru, acıdan mı besleniyorsun? Hala var olma çabası içinde misin?
Hala var olma çabası içerisindeyim. Hmm, acılarımı e, perdelemek değil ama e, hikayelerime yaymak da beni mutlu ediyor.
Evet, çünkü gerçeklerden bahsediyorsun.
Gerçeklerden bahsediyoruz. Gerçekler de acıdır yani.
Tanışalım mı? Yani tanıyorsun ama.
Hı. Tanıyorum yani öyle gibi geldi, evet.
Karşılaşalım mı?
Tabii ki söyle, söylenmiyor biliyorum ama e, sanki o gibi geldi.
Söylemeyelim. Peki. Efendim geliyor. O zaman sen anons et.
Evet.
Kim?
Füruzan.
Firuzan. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Çok yeni kaybettik.
Çok çok üzüldüm. Ee, yani böyle kayıplar acı veriyor insana.
Biraz daha tamamlayayım, sonra uzun uzun Firuzan'dan da istersen konuşalım. Çağdaş Türk Edebiyatı'nın usta kadın öykücüsü Firuzan, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz ikide İstanbul'da doğdu. Gerçek ismi Feruze Çerçi.
Hı hı.
Ee, babasını çok küçük yaşta kaybetmiş olan yazar maddi zorluklar sebebiyle okula gidemedi ve bu anlamda büyük zorluk çekti. Sadece ilkokulu bitirebildi. bin dokuz yüz ellili yıllarda resim ve tiyatro ile ilgilendi. Ancak daha sonra yönünü tamamen edebiyata çevirdi. Karikatürist Turhan Selçuk'la e, evlendikten sonra bir süre Firuzan Selçuk imzasını kullandı.
Hı hı.
E, Aslı isminde bir kızları oldu. Ancak evliliği uzun sürmedi. Ayrılığının ardından bir daha eserlerinde soy ismini hiç kullanmadı. Firuzan soyadını kullanmama sebebini şu cümlelerle açıkladı. O ünlenmiş soyadının bana sağlama ihtimali olan kolaylıklara hiç yanaşmak istemedim.
Hı, okumuştum bunu.
Tam da söylediğin gibi.
E, gerçekçi bir anlayışı benimseyen Firuzan ilk hikayelerini e, Seçilmiş Hikayeler, Türk Dili Pazar Postası, Ustalık dönemi ürünlerini Dost, Papirüs dergilerinde yayınladı. İlk hikaye kitabı Parasız Yatılı ile bin dokuz yüz yetmiş iki Sait Faik e, Hikaye Armağanı'nı, ilk romanı kırk yedililer ile de bin dokuz yüz yetmiş beş Türk Dil Kurumu Roman Ödülünü e, kazandı.
Hı hı.
Çağdaş Türk Edebiyatı'nın önemli e, isimlerinden biri olan Firuzan, sayısız eser bırakıp on bir Şubat iki bin yirmi dörtte doksan iki yaşında e, yaşama veda etti. E, ruhu şad olsun, nur içinde yatsın. E, e, şahane bir e, karakter.
Amin. Hı hı.
E, Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden biri ve ilkokul mezunu. E, teknik olarak baktığın zaman belki birkaç üniversite bitirmiştir hayatı boyunca.
Hı hı.
Yaşadıklarıyla, çalışmasıyla, çabasıyla, her şeyiyle, emeğiyle. Ama böyle de ilkokul mezunu e, var.
Bu hikayeyi şimdi en başından e, tekrar dinlemek isterdim. Yani e, başından, o ilkokul mezunu olduğu zamandan itibaren.
Evet, evet. on dört yaşında zar zor, evet.
Sonradan anladım o olduğunu.
on dört yaşında bitiriyor ancak.
Şey,
Çünkü annesinin imkanları yeterli olmadığı için sürekli okula gitmesi mümkün olmuyor. Parça parça, parça parça. Peki. Sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Ruhu şad olsun.
ruhu şad olsun.